Ayşe! Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
İndir beni, dur. Ne yapıyorsun ya?
Sana bir şey olacak diye o kadar çok korktum ki. Ne oldu hayatım senin başına ne oldu ya? Hadi gel hastaneye gidelim, bir doktora gösterelim.
Bir dur, soluk alayım. İyiyim ben.
Tamam, tamam. Ne oldu bir tanem sana? Ha? Kim yaptı sana bunu? Ne geldi başına? Anlat lütfen. Çok merak ediyorum. Sana bir şey olacak diye deliye döndüm ben. Nasıl geldin buraya?
Ne demek istediğini tam anlamadım. Ama bir daha böyle bana sarılıp beni havaya falan kaldırmaya kalkarsan sözleşmeyi feshederim. Haberin olsun.
Sevgilim ne sözleşmesi? Ne diyorsun Allah aşkına?
Ne sevgilim ya? Kimse yok burada. Niye bana sevgilim diyorsun ki? Öyle canın her istediğinde sarılamazsın bana. 6 ay sonra gideceğim ben zaten.
Ayşe, geçti o günler. 6 ay geçti. Biz evlendik seninle, karı koca olduk. Sen benim güzeller güzeli eşimsin. Hatırlamıyor musun bunları?
Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Kuralları ihlal etmek yok diyorum. Anlamıyor musun?
<laughs> Tamam, tamam. Yok, merak etme. Sen iyi ol. Böyle kanlı canlı karşımda ol, gözlerinin içi ışıldasın. Bana yeter.
Başım çok ağrıyor.
Canın çok yanıyor mu?
Daha iyiyim. Çok tuhaf. Yani yazdı, yazındı. Dün İstanbul'daydım. Sanki bugün gelmiş gibiyim. Aklımın içi o kadar karışık ki. Böyle kafam patlayacak gibi hissediyorum.
Dur, dur, dur. Tamam. Sakin olalım. Yavaş yavaş ilerleyelim. Tamam, adım adım. Mesela en son ne hatırlıyorsun? Yazdı. Evet. Başka?
Düğün. Hande ile senin düğünün vardı. Bizim düğünümüz oldu. Sözleşme. Sözleşme yaptık seninle. Silah. Hande beni silahla vurdu. Vurdu Hande beni. Onu hatırlıyorum. Ah. Geçmiş. Ya ben aklımı kaybedecek gibiyim. Ne oldu? Nasıl bu kadar zaman geçti anlayamıyorum.
Dur, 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 dur. Tamam, tamam, tamam. Sakin ol. Hatırlayacaksın. Tamam, hatırlayacaksın. Yavaş yavaş hatırlayacaksın. Bir şey soracağım.
Bana güveniyor musun? Sevindim. Ayşe, biz seninle birbirimize deliler gibi aşık olduk. Çok sevdik birbirimizi. Güldük, eğlendik, ağladık, sızladık. Üzüldük, kırıldık. Başımıza gelmeyen kalmadı. Ama çok sevdik birbirimizi. Aşık olduk biz birbirimize.
Oyun? Oyun arkadaşı değil miyiz artık?
Evet, başta oyun arkadaşıydık. Ama artık oyun bitti. Artık seninle yaşadığımız, hissettiğimiz her şey gerçek. Şu güzel kokun var ya, onu içime çekerken içimin titremesi kadar gerçek. Belki bu hatırlamana yardımcı olur.
Ay, özür dilerim. Özür dilerim. İyi misin? Çok mu canın yandı?
Önemli değil. <laughs> Önemli değil.
Yani tamam. Bir kaza oldu. Hatırlamıyorum. Evet, mevsimler değişmiş belki ama öyle canın istediğinde öpemezsin beni. Kusura bakma. Birilerinin duygularıyla oynamaya hakkın yok.
Ne?
Duydun. Öpemezsin beni diyorum. Öyle bir hakkın yok. Ayrıca gülecek bir şey yok.
Yok.
Bir şey hatırladım gibi.
Ne hatırladın?
Gözümü kapattım. Bir araba kaza oldu gibi ama emin değilim. Bir de şefkatli biri benimle ilgileniyordu. Rüya da olabilir, emin değilim.
Tamam. Tamam. Sen sakin ol. Bir hastaneye gidelim. Bir doktora göstereyim seni. Korkma. Sakin ol. Bak ben buradayım, yanındayım. Zamanla her şeyi hatırlayacaksın.
Kalp Yarası ATV'de.